Size selamlar arkadaşlar. Bugün Marvel Spiderman'ıza devam ediyoruz. Niye bilmem, oynayayım dedim. Yani eğlenceli olur, oynayayım dedim. Şimdi hani şu S işaretli kadın var ya, öyle bir şey yani. Şimdi siz görürsünüz, ben gideyim oraya gidiyorum şu an. Böyle arada düşmeler oluyor, kontroller zor. Neyse bakın şimdi ben o kadının görevine gidiyorum. Ana görevi şimdilik gitmeyeceğim. Yan görevleri birazcık yapayım. Ondan sonra şey yaparız işte. Şimdi bu adam konuşuyor. Diyor ne yapıyorsun falan filan. Bu adamı hiç sevmiyorum. Bu haberci dur ya. Muhabir muhabir. He muhabir. Evet evet. İşte bu adam tam bir ee, yani güzel biri değil, iyi biri değil. Konuşuyor falan saçma sapan şekilde. Küfür etmiyor ama yani benim benim hoşuma da gitmiyor işte, git gitmiyor. Neyse biz görevimize girek. Bakın o S. Çok da S'ye de benzemiyor ama ben S'ye benzettim. Evet, evet, evet. Şimdi başlayacağız. Şu dronlara vurmayacağım çünkü bu o kadının dronları. Sırf çekmek istiyor ya. Bunun için şey yaptım. Neden ana, ana göreve gitmiyorum? Dur şunu alayım. Şunu, az önce bir tane aldım. Neden gitmiyorum? Canım istemedi. Şu, bari şu yan görevi bir yapayım dedim. İşte böyle şeyler geliyor, sinir oluyorum. Geç şuraya. Geç. Şu ışıkların hepsini kapatacağım. Bütün ışıkları kapatacağım. Siz görürsünüz zaten. Arada böyle şunu, şuradakini alacağım. Sen gel be kanka. Gel. Gel bir şey anlatacağım sana. Gel sen burada dur, sonra anlatırım ben sana. Evet ve yine geldi. Şu pembe yere gelince yani oh my god falan diyor. Sinirim bozuyor. Ve çocuk ağlaması geldi. Sinirim bozuldu. Neyse dur. Dur. Şuraya geç. Şunu alacağım. Gel bir baba. Gel zıbam zıbam. Güzel. Kanka bir baksana ya, bir şey göstereceğim. Bam bak yer. <laughs> Şu ışığı, şu ışığı da kapatayım. Geç şuraya. Hop geç. Şunu al. Oo, az, az kalsın görüyorduk. Bam. Buf. Yumruğu çaktık, adam oradan anay artık. Tamam şuraya geç. Bugün hareketli bir gün yani. Şunu kapa. Şuradakini de kapa. Dur kapatacağım. Kapa. Şunu. Bütün ışıkları kapatacağım da görünmeyeyim. Şimdi geç şuraya.
Şu an ya canlı yayın yapıyor ya da böyle fotoğraf çekiyor atıyor yani. Sosyal medya ve ben buna sinir oluyorum bak. İsmi Snowball gibi bir şey bak. Sen gel be kardeşim de. Çekerken böyle oluyor ya, bam! Sinir oluyorum. Şimdi bir gün bir gün aynısına bir gün aynısını o şey de yapacağım ama yani ne gün bilmiyorum. Şunu kapa. Kapa şunu. Geç. Dur alacağım. Gel bir sen. Ya. <laughs> Duruş şekline bak. Gel. Sen dur bir şurada. İşimiz var seninle, sonra görüşeceğiz. Koş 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 koş. Şuraya atla. Çekilin lan güvercinler. Şu ışığı kapa. Her yerde ışık var ha. Vay anam ya. Of. Ee, bam şunu da kapa. Tamam. Şu şuradan izliyor. Şunu önce bir bayıltmalıyım. Tamam. Geç. Şunu alacağım. Dur alacağım. Bir etrafa bakayım gene ışık var mı? Işık varsa şimdi ederiz. Dur aha. Aha hmm, bayılmış adamı gördü. Şunu kapa. Abi. Yetişmedi be. Üf, çekilin. Abi sen Spiderman'sin ama ya. Üf, nasıl yetişmiyor ya? Abi adam şüphelendi gördü. Şuna bayıl, tamam. Güzel. Son anda var ya, görevimiz belli oluyordu. Şunlara saldıramıyorum zaten. Şu ışığı kapa. Her yerde de ışık var ha. Sinirim bozuldu. Şunu da kapa. Geç geç. Ama kostüm çok güzel değil mi? Evet. Görevi tamamladık. Güzel. Güzel görevi tamamladık. Ya gene konuşuyor işte. Gene konuşuyor. Bas git ya. Bas git. Geç şuradan. Yani şu kadından da nefret, şu kızdan nefret ediyorum ya. Ana göreve gitmeyeceğim bak. Şimdi haritadan size gösteririm. Şuradan bir haritadan size göstereyim. Bakın ben şuraya gideceğim. Aa bakın. Yeni bir şey, yeni bir yan görev açıldı. Ben onu bekliyordum zaten. Bunun için yaptım bu görevi. Yoksa hiç umurumda bile değildi yani. Aa bakın şurada açıldı. Ona gideceğim şimdi ben. Şu an beni oraya atacak. Attı. Şu an attık. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi gidelim o göreve. Ya sus be adam sus. Spider-Man'liğimi yapamıyorum ya. Geç şuraya. Hop. Hop. Tamam bak gene bu kadının şeyi. Yan, yan görev diye ben buna mı geldim şimdi? Vay anam ya. Üf. Şimdi bunlar iki saat konuşacak büyük ihtimal. Şuraya geçmem lazımmış. Geç. Ee, şu kadından nefret ediyorum. Kızdan nefret ediyorum.
Ab, ne oldu lan? Oha, birden ışık patlaması geldi. Büyük ihtimal gene bize adam dövme görevi verecek. Biz de illa yapacağız. Yapmak da zorundayız. Konuşuyor. Yani zorunda değiliz ama yani illa göreve girdim yani. Şimdi çıkamam. Yapacağım illa. Gene bu da çekecek. Tabi Spider-Man'de ne şeyi varsa artık. Ne yazmışlar o duvara? Du duvar duvara ne? Tövbe tövbe. Duvara ne be? Duvara bak, duvara bir şey yazmış o. Ya geldiler. Ee, şimdi ne olacak? Partiye hazır mısın diyor. Ben şimdi sana bir parti göstereceğim. Öf, gene aksiyona girdik. Abo, dönen ha. Gelin lan. Bam, sizden korkan sizin gibi olsun be. Ya. Hop zıpla. O hepsi dolu, hepsi dolu. Bam. Sen bir geç şuraya. Çünkü sen çok sinir bozuldun. Tamam. E, hepsi aynı anda bitti. Sen bir gel ayı ol ayı. Bam bum pam. Hop son anda. Sabahım. Sabahım yani. Sabaha kadar buradayız. Sabaha kadar. Beyler sabaha kadar buradayız ha, tamam. Sizi döverim ha. Ya bir git kardeşim ya. Dövülüyorsun zaten hala. Hop seni bu uçurayım ben. Şurada bir havada bir döveyim. Neyse bir git. Sen nanaysın zaten. Şunu alayım. Döv döv döv. Uf. Yapıştırdım bildiğin. Bu hırsızları bunlar bu mu çağırıyor? Anlamıyorum gitti ya. A bombası. Ba bam bam. Üf, birkaç kişi aynı anda gitti. Oo, onunla bak. Neyse sonra hallederiz. Eyvah eyvah. Abo dur. Dikkat. Dikkat baba. Şey bitti. Güçlü ağ bitti. Neyse şöyle uçuralım şunları. Çok yanlış yere atmadım. Gö- bakmadan attım çünkü. Ama hepsi bir anda uçtu, güzel. Evet şunları bir havada döveyim ben. Birisi gitti. Bam bum. Sen de git. Sen bir gel. Sana şöyle bir. Ha, sana hafızanı bir kaybettireyim. Hayattan bık. O gene doldu bunun. Bu e, güçlü ağımız. Adamla dans style'a. Tamam geç. O silahı bırak kardeşim, sen bir yere yat yani. Uyuman lazım senin. Silah kullanmak yasaktır bu dünyada. Elektroşok style. Bam! Ve gel sen bir yere yat. Ayı olayı, sen hala ölmedin mi? Abi adamı fırlatıyorum fırlatıyorum ölmüyor. Yanında o roket içimden geçti değil mi? Bu da ne alma bekliyor? Aa bekliyor salak.
O patlamadı mı? Sen, sen mi bana sıkıyordun? Ne tatlı o, o silahı bırak, ne tatlı bir silah o. Sen bir git aşağı Allah'ımın tırrı. Bam bom bıçağım bıçağım bıçak. Bıçak sallıyorum, adamları da dövüyorum. Yes be. Tamam, başka kalmadı herhalde. Yani kalmamış. E, şu kalmış. Şunu da bir döveyim. Hatta özel hareketi döveyim. Yak ya. Şimdi üç uğraşmayalım. Döveyim be. Son vuruş. Adam nanay. Şimdi gene biz diyoruz. Ne diyor? Tam artık mutlu oldun mu falan diyor. Ya hiç uğraşamayacağım bunun konuşmasıyla. Hemen gideceğim. Hop gidelim. Aa, bir şeyi tamamlaşmış. Yeni bir kostüm mü geldi? Geldiyse iyi. Bende bayağı var. Ama ben bu kostüme de bayılıyorum ha. Sevdiklerimden. Şimdi ben ana göreve mi gitsem? Hmm. Sen mi lan? <laughs> Adamı gördünüz mü? Kaslı kaslı. Alo. Tamam hadi ana göreve gidelim. Çık. Çık. Dur. Şuna bir şeye bakacağım. Aa, orada bir tane önümüzde tam bir yan görev var. İşte şuraya geleceğim. Gidelim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ben orada durdurttum. Yani o bizi atmadı. Ben orada durdurttum. Çünkü iki saat böyle git. Hatta önde yan, yan görev çıktı. Onu da tamamladım. Bayağı uzun sürdü yani. Neyse. Hı, videonda da konmuş. Neyse sıkıntı etmez. Hmm. Şimdi e artık şu an şunun, şunun konuşma, konuşması bitsin. Çünkü sinirim bozuyor. Kapa kapa hadi kapa. Hadi hadi sen kapa hadi hadi. Kapa lan şunu. Tövbe estağfurullah. Şimdi alacağım mı şunun konuşması bitsin. Tam alttan yani alttan yarı yarıya anlayabiliyorum ne dediğini. İngilizce çok az var ama. Hmm, tamam. Neyse güzelmiş tamam. Biz şu Jameson'u hiç sevmiyorum. Jameson mudur, Jameson'dır. Videonun yarı dakikası gitti be. Bir konuştu yarı dakika gitti. Dur. Yeni kostüm geldi demiştim. Dur neymiş? Bir bakalım. Buymuş. Yeni kostüm, yeni açılan bu. Bakın hatırlıyorsa, hatırlıyorsanız şunu hatırlıyorsunuz. Şunu Iron Spider-Man seçeyim yoksa bunu mu? Yok ya bu olmaz. Bu parça pinçik. Şunu giyeyim ya. Tamam bunu giyeyim. Yani oyunun ilk verdiği kostümle bir devam edeceğim. Allah! Sinematik girdi. Aa, ne ara bir dakika oldu. O zaman ne hızlı geçiyor. Arkadaşlar burada kapatırım, sonra devam ederim yan göreve. Ay, yan görev diyorum, ana göreve. Şimdi bunlar, biz bunları mı takip edeceğiz? Neyse takip ederim, sonra devam ederim ben kaldığım yerden. Zıbam. Şu kamyonu takip etmem lazım. Çünkü bu kamyonda büyük ihtimal bir sıkıntı var.
Neyse biraz daha uzasın videomuz ya. Tamam uzasın. Şunu ben yakalamam lazım. Aa, bunlar, şunları indirmem. Yoksa beni vururlar. Abo. Şunları çıkıyor var ya, hep sinir oluyorum. Koş koş koş. Dur dur. Abba dur. Oo, lan ne yapıyorum? Sıkıştım ha. Geç lan sen, ne ayaksın sen? Bak kamyon iki saat iki saat uzağa gitti ya. Görevimizi de uzattık. Yok lan buradaymış. <laughs> Bunu gözümüzden kaçırmamamız lazım. Biraz bekleyeceğiz şöyle. Hop gidiyor, tamam. Devam ederiz biz de. Dur la dur dur. Abi tamam şimdi sıçtık. Şş, kalk. Adios. <laughs> Adamla dans ettim la birdin. Abo. Adamla az önce dans ettim. Hem de örümcek gibi. Örümcek hareketleriyle. Neden bir şey olmadı be? Tüf, uçtu salak. Hop dur, vuramaz. Vuramadı da zaten. Oğlum bir canım bile gitmedi ha. Muhteşem oynuyorum bebeğim. Takla style. Taklacı, taklacı örümceğe merhaba deyin. <laughs> Salak. Abi bir vurdum iki metre uçtu. Hatta daha fazla. Şuraya gidek. Artık görevimize gidek bence. Çünkü ben bulamadım onu. Nereye gitti la bu? Arkadaşlar gene geldim. Videodur tuttum. iki saat gidiyorum. Videomuz uzasın istiyorum ya birazcık. Şuna dur, dur. Abo gördü. Geç. Zıbla zıbla hop takla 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 taklacı örümcek. Taklacı. O aşağı düştü. <laughs> Oo sıkıyordu sıkıyordu. Bu aynı yer değil mi lan? Aynı yer. Çünkü arkadaşlar az önce gene şey oldu. Yani gene o adamlar şey oldu, gene buraya geldi. Ben hala kamyonu arıyorum. Kamyon, kamyon, kamyoncuk şaka şaka. Kamyon hala yanımda şu an. Allah. Dur bir dakika, bir şey yapmam lazım. Tamam. Bay bay.